Herkese yeniden merhaba. Dizimizin bu bölümünde Orhun Demirhanlı'nın hayatı giderek daha da karışık bir hal almaya başlayacak. Orhun babasının yıllar önce neden çekip gittiği yalanlarını tek tek öğrenmeye başlayacak. Bu yüzden de artık Orhun Demirhanlı ve annesi Afife arasında büyük bir anlaşmazlıklar yaşanmaya başlanacak. Aralarında su sızmayan Orhun Demirhanlı ve annesinin arası oldukça açılmaya başlayacak. Afife'nin Orhun üzerindeki etkisi giderek azalmaya başlayacak. Bu durum ise aslında güzel bir şey. Çünkü dizinin ilerleyen bölümlerinde Afife Hira'nın başına bela olmaya başlayacak. Bu yüzden de Orhun'un annesinin gerçek yüzünü bir an önce görmesi gerekiyordu. Ve Orhun da Afife'nin yalanlarını tek tek ortaya çıkartarak onun gerçek yüzünü görecek. Ben nedense Afife'ye bir türlü ısınamadım. Afife oldukça kötü bir karaktere dönüşebilir. Sizler de benim gibi Afife'yi sevmediyseniz videoyu beğenin lütfen. Orhun ve Hira konusuna dönecek olursak da Orhun'un kafası bugünlerde birazcık farklı konularla meşgul olacağı için Hira'ya yapacağı psikolojik baskılar biraz olsun azalmaya başlayacak ama ilerleyen bölümlerde Orhun tekrar kendi eski haline dönecektir. Orhun şu an Hira'dan nefret ediyor ama Orhun'un babası ve küçük kız kardeşi Hira'yı oldukça sevmeye başlayacak. Bu durum ise Orhun'u kıskandıracak ve sinirini bozacak. Hira'nın ailesinden uzak durmasını isteyecek. Bu yüzden de Hira'yı onlardan uzaklaştırmaya çalışacak. Ama ben Orhun'un bu konuda başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Hira'nın güzel kalbini gören herkes onu çok sevmeye başlayacaktır. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.